Part 3. Nerede bu? Nerede ya? Aa, benzin balkondaydı. Bekle. Arkadaşlar, oyunun hepsini bitireceğiz. Hep oyunun finallerini göstereceğim. Bitirdiğim şeyleri. Onları eklemeyeceğim. Oynadığım şeyleri. Böyle de bir manyağım. Şimdi bunu dolduracağız. Durun siz. Attık. Şunu tasarruf olsun. Aç. Kapat. Burada eksik yok değil mi? Tamam. Kapat. Al şu anahtarı. Kapat. Bas gaza. Bas gaza. Hadi bakayım. Şşş. Bitti arkadaşlar. Görüşürüz.